Coalatree. Daha önce esas olarak doğal ve geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış, outdoor konusunda uzmanlaşmış Amerikan markası Coalatree Organics, bu ay ilk sabit namlulu bıçağı Handmade Survival Knife'ı tanıttı. Tam kuyruklu dövme namlulu olan bıçak, üretici tarafından saha bıçağı, bushcraft ve hayatta kalmak için dayanıklı, kullanışlı ve fonksiyonel bir bıçak olarak karakterize edilir. İskandinav tipi bilemeli namlusu bin doksan beş sınıfı dövme karbon çeliğinden yapılmıştır. Çelik sertlik endeksi belirtilmemiştir. Doğal ahşaptan yapılmış pürüzsüz sap ekleri, ceviz ve akça ağaçtan yapılmıştır. Sap malzemesi pirinç perçinlerle sabitlenmiş. Kordon deliği de unutulmamış. Handmade Survival Knife bıçağının tam uzunluğu iki yüz kırk bir milimetredir. Namlu uzunluğu en az yüz on dört milimetredir ve sırt kalınlığı maksimum dört nokta sekiz milimetredir. Kılıf hariç bıçağın toplam ağırlığı yaklaşık üç yüz doksan altı gramdır. Sabit namlulu yeni bıçak Coalatree Organics Handmade Survival Knife şimdilik sadece üreticinin web sitesinde mevcuttur. Ürünün yüz otuz dolar olduğu tahmin edilmektedir. Kalın hakiki deriden yapılmış el yapımı kılıflar bıçakla birlikte gelir. Dikey veya yatay sabitleme seçenekleri mevcuttur. S O G Camp Axe. Amerikan bıçak şirketi S O G Special Knives and Tools, katlama ve sabit bıçak serisindeki sayısız yeniliklerinin yanı sıra yeni Base Camp Axe ve Backcountry Axe da dahil olmak üzere yeni işlevsel alet modelleri ile de kullanıcıları memnun edecek. Kullanım amacı farklı olan bu iki yeni ürünün keskin kenar şekli ve çelik sınıfı aynıdır. Balta başlığı karbon çeliği on elli beş G'den yapılmış. Beyan edilen sertlik elli elli beş H R C'dir. S O G Base Camp Axe baltası basit ve tanınabilir bir tasarıma sahiptir. Dövme keskin kenarı ve sapı ürünün ağırlığını ve toplam mukavemetini arttırır. Baltaların keskin uç şekli ve balta sapı üzerindeki lastik eki, Base Camp Axe baltasının fonksiyonel bir çekiç olarak kullanılmasına olanak tanır. Baltanın toplam uzunluğu dört yüz altı milimetre, başlık uzunluğu seksen altı milimetre ve ürünün toplam ağırlığı dokuz yüz otuz beş gramdır. Balta naylon kın ile birlikte gelir. Maliyeti seksen dolardır.
LifeStraw Mission. Katadyn ticari markasının Basecamp Pro doğal akış filtreleri pazarına başarıyla girdikten sonra diğer ünlü rakip firma LifeStraw kendi analoglarını üretmeye karar verdi. Filtrelere LifeStraw Mission adı verildi ve şimdilik beş ve on iki litrelik rezervuar ile iki versiyonda sunulur. Üreticiye göre bu tip bir filtrasyon sistemi grup gezileri ve kamp için mükemmel bir üründür. Katadyn Basecamp Pro ile karşılaştırıldığında LifeStraw Mission filtrelerinin birçok önemli farkı vardır. İlk olarak filtreler bağımsız LifeStraw Personal filtresini temel alır. İkincisi, filtre hazne dışına yerleştirilmiş ve tüm filtreleme sistemini sökmeden membranı temizlemenizi sağlayan bir temizleme sistemine sahiptir. Üçüncüsü, LifeStraw Mission filtreleri Katadyn ürünlerinden on altı bin beş yüz litre daha fazla olan on sekiz bin litreye kadar suyu arıtabilir. LifeStraw'dan geri kalır tek özelliği temizleme hızı ve toplam ağırlığıdır. LifeStraw Mission filtreleme sisteminin temeli sentetik elyaflı, gözenek boyutu sıfır virgül yirmi mikronu aşmayan bir membran filtredir. Üreticiye göre filtre, suyu bakteri, mikrop ve çeşitli virüslerden yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu temizleyebilir. Filtrasyon sisteminden iki kanal geçer. Saf içme suyu için bir kanal ve işlenmemiş su için ayrı bir kanal. Bu membranı yıkamak ve hava kabarcıklarını ortadan kaldırmak için kullanılır. Ek olarak filtre geri yıkamaya manuel bir pompa sağlar. LifeStraw Mission doğal akış filtreleri beş ve on iki litrelik haznelerle sunulmaktadır. Amazon üzerinden sipariş edildiğinde filtreleme sistemlerinin perakende satış fiyatı sırasıyla yüz kırk yedi ve yüz elli beş dolar olacaktır. LifeStraw Mission bir metre hortumlu bir filtre, hava geçirmez bir hazne, ürünü asmak için naylon bir kordon ve kullanım kılavuzu ile birlikte gelir. Quake üç yeni çok amaçlı aletin piyasaya sürmesiyle birlikte S O G Specialty Knives and Tools markası yaklaşık on üç yeni bıçağını piyasaya sürdü. Katlanır bıçak kategorisindeki yenilikler arasında clip point ve tanto namlulu versiyonlar da mevcut olan Traction modeli bulunmaktadır. İki boyutta mevcut olan katlanır bıçak Sideswipe, cilalı ve tamamen siyah bir versiyonda Targa modeli ve iki boyutta mevcut olan çok orijinal bir Quake bıçağı, Quake ve Quake X L. Targa ve Quake bıçaklarının namlusu karbon çeliği V G on kullanılarak yapılırken, Traction ve Sideswipe sırasıyla Çin beş krom on üç molibden vanadyum ve yedi krom on beş çeliği kullanılıyor. V G onun sertliği elli sekiz altmış H R C aralığında bildirilmiş. beş krom on üç molibden vanadyum sertliği elli dört elli sekiz H R C'yi aşmaz. yedi krom on beşte ise elli beş elli yedi H R C'dir.
Sideswipe ve Quake modellerindeki sap malzemesi anodize alüminyumdan yapılmış. Targa'da paslanmaz çelik kullanılırken Traction tutamağı ise fiberglass takviyeli naylondan yapılmıştır. S O G, katlanır bıçakları önümüzdeki haftalarda satışa sunacağını duyurdu. Traction ve Sideswipe modellerinin temel versiyonları yirmi altı ve elli bir dolar olduğu tahmin ediliyor. Targa ve Quake bıçaklarının siparişi ise en az yüz yirmi yedi ve yüz doksan bir A B D dolarına mal olacak. StatGear. Koronavirüs veya diğer adıyla Covid on dokuzun hızla yayıldığı dünyadaki son olaylar göz önüne alındığında, çeşitli günlük aksesuarlar konusunda uzmanlaşmış Amerikan şirketi StatGear, Hygiene Hand adlı küçük bir multitool projesini tanıttı. Sunulan ürün, geliştiricilerin söylediğine göre halka açık yerlerde çeşitli nesnelere temas ederek enfeksiyon kapma riskini azaltabilir. Boyutları yetmiş altı milimetre uzunluğu, otuz iki milimetre genişliği ve altı milimetre kalınlığı aşmayan çok amaçlı alet Hygiene Hand, yekpare pirinç parçasından bir C N C makinesinde yapılır. Bildiğiniz gibi bu alaşım oligodinamik bir etkiye sahiptir. Metal iyonlarının çeşitli bakteriler, mantar enfeksiyonları, virüsler, küfler ve diğer ökaryotik mikroorganizmalar üzerinde toksik, yıkıcı bir etki oluşturur. Belirli bir süre sonra ise kendi kendini temizler. Ağırlığı sadece elli yedi gram olan küçük bu alet el uzantısı olarak işlev görür ve halka açık yerlerde çeşitli yüzeyler arasında gerekli bariyeri oluşturur. Örneğin kapı kolları, itmeli mekanik düğmeler, asansörler ve A T M'ler. Hygiene Hand tasarımı, kapı kollarını kavramak için bir kanca, mekanik düğmelerle çalışmak için çıkıntılı bir uç, rahat bir tutuş halkası ve örneğin bir kordon veya anahtarlıkların sabitlenmesi için küçük bir delik içerir. Hygiene Hand küçük günlük çok amaçlı alet projesi Kickstarter'da planlananı önemli ölçüde aştı. Şu anda bir ön sipariş vermenin minimum maliyeti on yedi dolardır. Siparişlerin teslimatı bu yıl Mayıs ayında yapılacaktır. Gerber Prybrid Utility. Popüler Amerikan markası Gerber Gear, küçük cep multitool'u Gerber Prybrid Utility'nin tanıtımını yaptı. Gerber Prybrid Utility modeli, yeni multitool Gerber Prybrid serisinin bir parçası olarak tanıtıldı ve sekiz farklı fonksiyonu birleştirdi. Prybrid Utility modeli, iki renkte mevcut olan G on ekleri, kemer kesici olarak da kullanılabilen değiştirilebilir uçlu maket bıçağı, şişe açacağı, çivi söker, levye, sıyırma bıçağı ve iki düz tornavidası mevcut. Çok amaçlı bu el aletinin toplam ağırlığı seksen iki gramdan fazla değildir. Gerber Prybrid Utility'nin tavsiye edilen perakende fiyatı üretici tarafından yirmi beş dolar olarak belirlendi.
Hem üreticinin web sitesinde hem de Amazon aracılığıyla sipariş vermek mümkündür. Snow Peak. Japon markası Snow Peak, son zamanlarda uluslararası pazarda piyasaya sürdüğü yeni orijinal Home and Camp Burner kamp ocağı ile pişirme ekipmanı yelpazesini genişletti. Ürün kompakt, hafif tasarımı ve genel tasarımı ile öne çıkıyor. Üreticiye göre güçlü ve verimli bir tasarıma sahip bu ocak, günlük ev kullanımı ve örneğin uzun süreli kamp sırasında kullanım için ideal bir cihazdır. Yeni bu ürün bir butan karışımına sahip sıradan gaz kartuşları için tasarlanmış. Ocak üretiminde esas olarak paslanmaz çelik ve alüminyum alaşımı, pirinç ve farklı yoğunluklarda polimer kullanılır. Cihazın toplam boyutları monte edildiğinde otuz santimetre uzunluğunda, otuz beş santimetre genişliğinde ve on iki santimetre yüksekliğindedir. Taban çapı on dört ile otuz santimetre arasında olan tabaklar kullanılmak üzere tasarlanmış. Ocağın belirtilen ağırlığı bir nokta dört kilogramdır. Home and Camp Burner serisi geleneksel iki yüz yirmi gram butan karışımı kartuş ile çalışmaktadır. Kamp ocağının üreticiye göre maksimum termal gücü yaklaşık iki bin dört yüz kırk watt veya neredeyse sekiz bin üç yüz otuz üç B T U saattir. Üreticiye göre bir tam kartuş yaklaşık yüz on dakikalık pişirme için yeterli olmalıdır. Sobanın işlevselliği, gaz karışımının besleme kuvvetini ayar tutamağına entegre edilmiş piezo ateşleme sağlar. Yeni Snow Peak and Home Camp Burner katlanabilir kamp ocağı üç renkte mevcuttur ve yaklaşık yüz on dolar fiyatla satılmaktadır. Timberland Garrison Trail Hiking. Timberland markasının en son yenilikleri arasında outdoor ayakkabılar kategorisinde farklı renk seçeneklerinde dört modelin zaten sunulduğu yeni bir Garrison Trail yürüyüş botları sunulmaktadır. Koleksiyonda Garrison Trail Waterproof Mid Hiking botları, Garrison Trail Low Waterproof Hiking Shoes ve Garrison Trail G T X Waterproof Hiking Shoes ayakkabılarının yanı sıra hafif Garrison Trail Hiking Sneakers spor ayakkabıları mevcut. Garrison Trail Hiking koleksiyonunun tüm modelleri aynı taban üzerine yapılmış. Ancak kaval kemiği yüksekliği, üst kısım malzemeleri, membran tipi ve bağcık unsurları ile ayırt edilirler. Botun tabanı Timber Grip teknolojisine sahip karışık bir termopoliüretan dış taban, hafif ve esnek bir yastıklama için EVA orta taban iyi bir zemin tutuşu ve çeviklik sağlıyor. Buna ek olarak orta kısımda esnek bir kemer desteğinden oluşan üç katmanlı bir yapıya sahiptir.
Garrison Trail Hiking serisinin üst kısmı, kalın deriyi ayak parmağını korumak ve topuğu desteklemek için poliamid malzeme ve ek poliüretan yastıklama birleştirilerek yapılır. İçinde yüzde elli geri dönüştürülebilir malzemeler, bir Timber Dry membranı ve Gore-Tex'in yanı sıra anatomik bir iç tabandan oluşan bir Rebottle astar kullanılır. Garrison Trail Waterproof Mid Hiking botları üç renkte mevcuttur ve fiyatı yüz kırk dolardır.